Kerem, dört mevsimi çok merak eden bir çocuktur. Her mevsimle ilgili aklına gelen absürt sorularla ailesini sürekli güldürür. Gelin Kerem'in mevsim dedektifi olarak nasıl çalıştığını görelim. Bir gün Kerem, bahar geldiğinde bahçede koşarken aniden durur ve annesine sorar. Anne, ağaçlar çiçek açınca çiçekler hapşurur mu? Anne gülerek cevap verir. Hayır Kerem, çiçekler hapşurmaz. Ama polenler havada uçuştuğunda biz insanlar hapşurabiliriz. Kerem bunun üzerine düşünür ve kendi kendine mırıldanır. Polenler mi? İlginç. Peki çiçekler de hapşurursa ne olurdu acaba? Bu düşünce Kerem'in zihninde kocaman bir gülümseme yaratır. Ertesi gün Kerem yine bahçededir ve bu sefer babasına başka bir soru sorar. Baba, çimenler uzayınca berbere gider mi? Baba gülerek, hayır Kerem, çimenler berbere gitmez ama onları biçmek için çim biçme makinesi kullanırız. Kerem bahçede çimenlerin üzerinde yuvarlanırken hayal eder. Acaba çimenler de insanlar gibi saçlarını yaparlar mı? Yazın sıcak bir gününde Kerem dedesiyle plaja gider. Kerem dedesine sorar. Dede, denizde yüzdüğümüzde balıklar bizi deniz gibi serinletirler mi? Dede kahkaha atarak, hayır Kerem, balıklar bizi serinletmez ama deniz suyu bizi serinletir. Kerem denizin içinde oynarken bir balıkla karşılaşır ve ona fısıldar. Keşke serinletebilseniz balık dostum. Balık Kerem'i anlıyormuşçasına bakış atar ve suya geri döner. Kerem plajda annesiyle güneşlenirken bir soru daha sorar. Anne, deniz tuzlu olduğu gibi şeker de atarsak şekerli olur mu? Anne gülerek cevap verir. Hayır Kerem, deniz çok büyük olduğu için attığımız şeker hemen eriyip kaybolur ve denizin tadı değişmez. Ama bir bardak suyun içine atarsak şekerli bir tat olurdu. Kerem bu cevabı düşündükten sonra denize bakar ve hayal eder. Belki bir gün denizler tatlı olur ve balıklar da şekerli suda yaşarlar. Sonbahar geldiğinde Kerem, evin bahçesindeki dökülen yaprakları toplarken babasına sorar. Baba, yapraklar yere düşünce annem onları yaprak yemeği yapıp pişirir mi? Baba gülerek, hayır Kerem, yapraklar yemek değil, onları toplarız ve bahçeyi temiz tutarız. Ama bazı yapraklar hayvanlar için yiyecek olabilir. Kerem, yaprakları toplarken hayalinde annesinin büyük bir tencerede yaprak yemeği pişirdiğini canlandırır ve bu komik sahne onu kahkahalara boğar.
Daha sonra Kerem rüzgarla dans eden yapraklara bakar ve dedesine sorar. Dede, yapraklar yere düşerken rüzgarla yarışıyor mu? Dede gülerek, "Hayır Kerem, yapraklar rüzgarla yarışmaz ama rüzgar onları uçurur ve dans ettirir." Kerem yaprakların rüzgarla dansını izlerken düşünür. Rüzgar gerçekten bir dans öğretmeni olmalı. Kışın kar yağdığında Kerem annesiyle kar topu oynarken sorar. Anne, kar taneleri pamuktan mı yapılmış? Anne gülümseyerek, "Hayır Kerem, kar taneleri su buharının soğuyup donmasıyla oluşur. Pamuktan değiller ama pamuk gibi yumuşak ve güzel görünebilirler." Kerem, kar tanelerini incelemeye başlar ve her birinin farklı şekillerde olduğunu fark eder. Kar taneleri gerçekten de çok güzel, diye düşünür. Bir gün Kerem kardan adam yaparken babasına sorar. Baba, kardan adam eridiğinde nereye gider? Baba gülerek, kardan adam eridiğinde suya dönüşür ve toprağa karışır. Kerem, kardan adamın eriyişini izlerken düşünür. Kardan adamın su yolculuğu nasıl olurdu acaba? Kerem, mevsimlerin her birinin farklı güzellikler sunduğunu keşfeder. Meraklı sorularıyla ailesine neşe getirir ve her mevsimin tadını çıkararak büyür. Böylece Kerem, bir mevsim dedektifi olarak mevsimlerin sırlarını çözmeye devam eder.